Yarım milyar insan onu kullanıyor. Türkiye dahil tüm dünyada en çok indirilen uygulamalar listesinde zirveyi bırakmıyor. Hem iPhone hem de Android kullanıcılarının uzun süredir vazgeçilmezi haline gelen tiktok, Sosyal Kafa'nın bu haftaki konusu. Kendini küresel bir video topluluğu olarak tanımlayan tiktok, kısa ve anlık videolara odaklanan bir platform. tiktok sayesinde kullanıcılar kendi kısa videolarını oluşturup paylaşabiliyor. Başlangıçta 15 saniye ile sınırlı videolar şimdi maksimum 3 dakikaya kadar çıkabiliyor. Ayrıca videolarda özel efekt filtreleri, eğlenceli etiketler ve çıkartmalar kullanılabiliyor. tiktok kullanıcıları sevdikleri müzikleri veya sesleri videolarına ekleyebiliyor ve ilgi çekici içerikler oluşturabiliyorlar. Peki nasıl tiktok kullanıcısı olabilirsiniz? Cevabı çok basit. İşte adım adım yapmanız gerekenler. Önce uygulamayı Google Store veya App Store'dan indirin. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra profil simgesine dokunun. Telefon numarası, mail veya çeşitli sosyal ağlar yardımıyla platforma kayıt olabilirsiniz. Platforma kayıt olduktan sonra profil ve etiket arama için sol altta yer alan Keşfet simgesine dokunabilirsiniz. Takip ettiğiniz profillerin gönderileri ana sayfanıza düşecektir. Mesajlar ve bildirimlere ulaşmak için alt kısımda yer alan gelen kutusu simgesine dokunabilirsiniz. Alttaki menünün ortasında yer alan artı simgesine dokunarak videonuzu kaydetmeye veya seçmeye başlayabilirsiniz. Paylaşmak istediğiniz videonuza üst kısımda yer alan ses seçim menüsünden müzik, sağ altta yer alan yükle ekranındansa video ekleyebilirsiniz. Ancak canlı yayın yapmak isterseniz bu sandığınız kadar basit olmayacaktır. Çünkü TikTok'un bu konuda getirdiği bazı şartlar var. Canlı yayın açmanın ilk şartı yaş sınırı. Platform hizmet şartları kapsamında yalnızca 16 yaş ve üstü kullanıcılarının canlı yayın açmasına izin veriyor. Platformun kullanıcılarda aradığı ikinci şart ise takipçi sayısı. Kullanıcıların canlı yayın açmak için TikTok'ta minimum 1000 takipçisi olması gerekiyor. Bir de TikTok'un kullanıcı sayısı ve piyasa değerindeki durumuna gelelim. 2018'in ilk yarısının sonunda 250 milyon günlük aktif kullanıcıya ulaştığını duyuran tiktok, 150'den fazla ülkede 500 milyon aylık aktif kullanıcı sayısını geride bıraktı. Türkiye'de 21 Ocak 2019 itibariyle Android'de sosyal platformlar arasında en fazla indirilen uygulama oldu. Tüm Android uygulamaları içinde en fazla indirme sayısına ulaşan 3. uygulama olan tiktok, iPhone kullanıcıları arasında ise 6. sırada yerini alıyor. Kitleleri arkasından sürükleyen bu uygulama sayesinde ulaşılan değer ise dudak uçuklatıcı cinsten. Ekim 2018'de SoftBank Group'tan 3 milyar dolarlık yatırım alan ByteDance'in toplam değeri 75 milyar doları geçti. tiktok rüzgarını arkasına alan ByteDance dünyanın en değerli startup unvanını da ele geçirdi. Yapılan araştırmalara göre en çok Z kuşağı tarafından aktif kullanılan TikTok'un dünya çapında 800 milyon aktif kullanıcısı var.
Kullanıcılarının %41'i 16 ila 24 yaşları arasında. Fakat 18 aydan kısa bir sürede ABD'li yetişkin TikTok kullanıcılarının sayısı 5.5 kat arttı. Bu rakam TikTok'un LinkedIn, Twitter, Pinterest ve Snapchat gibi uygulamaları arkasında bıraktığını gösteriyor. Peki bu uygulamanın algoritması nasıl çalışıyor? TikTok algoritması Instagram, Twitter gibi sosyal platform ağlarından oldukça farklı bir algoritmaya sahip. Görüntüleme her videonun performansına dayalı. TikTok'taki videolarınız hiç takipçiniz olmasa bile milyonlarca görüntüleme alabilir. Bunun nedeni TikTok algoritmasının bir bütün olarak kendi profilinizin yerine videodaki etkileşimleri hesaba katmasıdır. Uygulama birden fazla göstergeyi dikkate alır. Yeniden izlemeler, videoyu tamamlama, paylaşım, yorum ve beğenilerin tümü TikTok algoritmasının güçlü göstergeleridir. TikTok'ta yayınladığınız bir video genellikle aynı coğrafi konumdaki diğer kullanıcılara gösterilir. Bu nedenle küçük markalar yerel marka bilinirliğini arttırmak için TikTok'taki potansiyelden faydalanabilir. Trend olan hashtag ve müzikler önemlidir. Videonuzun açıklama kısmında hashtag kullandıysanız videonuz kolayca TikTok keşfete düşebilir. Benzer şekilde trend olan müzikleri kullanmak da içeriğinizin görünürlüğünü arttırmaya yardımcı olabilir. Tüm bunların yanı sıra TikTok, marka bilinirliği ve insanlara ulaşım konusunda yüksek bir potansiyele sahip. Hali hazırda bir marka sahibiyseniz TikTok'ta reklam ve influencer işbirlikleriyle tanınırlığınızı arttırabilirsiniz. Şimdi biraz da yeni başlayanlar için viral tiktok videoları nasıl yapılır ona bakalım. TikTok'ta viral video çekmek istiyorsanız öncelikle uygulamayı biraz tanımalı ve algoritmayı anlamalısınız. Keşfetinizde çıkan viral olmuş videolar üzerinden fikir alabilirsiniz. Bu trendlere uyarak ve uygun hashtagler kullanarak videonuz viral hale gelebilir. Videonuzu viral hale getirmek için sizlere birkaç ipucu da bizden. Videonuzun estetik açıdan daha hoş olmasına dikkat edebilirsiniz. Fakat TikTok'u aktif bir şekilde kullanmaya ve izlemeye başlayınca en doğal videoların da viral olduğunu göreceksiniz. Konuya direkt girin ve doğal olun. Trend olan sesleri ve hashtagleri kullanın. Videonuzda bir hikaye anlatmak önemlidir. Herkes iyi bir trend olan dans videosunu çekemeyebilir ama çılgın bir hikayen varsa kullanıcılar buna bayılır. Hiç takipçin olmasa bile çılgın hikayenle viral hale gelebilirsin. Her şeyi tek bir videoda açıklamayın. Çoğu kullanıcının aslında pek sevmediği ama gerçekten de merak uyandırıcı bir teknik. Bazı soruları cevapsız bırakırsanız insanlar yorum yapacak ve sizden bir takip videosu isteyecektir. Videonuza ne hakkında olduğuyla ilgili içerik başlığı ekleyebilirsiniz. Böylece videonuz başlamadan içeriğinizle kullanıcıyı tutabilirsiniz. Gönderdiğiniz günün saati önemli değil. Önemli olan tutarlı bir şekilde paylaşım yapmanız. Videolarınıza yorum yapanlarla etkileşim kurun. Yorumları beğenin, soruları yanıtlamayı unutmayın. Bu konuda bizleri daha ayrıntılı bilgilendirmesi için bazı tanınmış TikToker'lara sorularımızı yönelttik.
Herkese merhaba. Evdeyiz kurucularından ben Burcu. Bence rahatlatıcı videolar. Benim en çok tercih ettiğim boyama videoları, hayvan videoları, bunlar da çok rahatlatıcı içerikler olarak geliyor ve eğlenceli. Bu tarz videolar daha çok ilgi görüyor diye düşünüyorum.
Merhaba, benim adım Deniz Yavuz. Benim gözlemlediğim kadarıyla TikTok'ta en çok makyaj, dans ve alışveriş gibi videolar izleniyor. Benim de karşıma en çok onlar çıkıyor açıkçası.
TikTok'un algoritması bu konuda çok farklı. O yüzden hani mesela bir tane video koyuyorsun, tutabileceğini düşünüyorsun ama tutmuyor. Tutmayacağını düşündüğün bir video çok tutuyor. Ama spesifik olarak söyleyebileceğim makyaj videoları, değişim videoları ve yemek videoları bu ara çok tutuyor. Yabancı içeriklerin TikTok'larını Türkçe'ye çevirip paylaştığın zaman onlar da çok tutuyor. Yani sadece bunları söyleyebilirim.
Bir kere düzenli ve istikrarlı içerik üretmeniz gerekiyor. Her platformda olduğunuz gibi. Bunun dışında bir konsept belirlemeniz gerekiyor ve o konseptinize bağlı şekilde aynı tür içeriklerle çıkmanız gerekiyor.
İyi bir TikTok fenomeni olmanın incelikleri bence tamamen talepten geçiyor. Yani şöyle örnek vereyim. Ben genelde video çekerken öncelikle takipçilerimin ne tarz videolar görmek istediklerine kulak asıyorum. Ben de onların istedikleri tarzda video çekiyorum o yüzden.
Bu soruya TikTok fenomeni olmanın incelikleri değil de genel olarak cevaplamak istiyorum. Çünkü bence her platform için aynı şey geçerli. Söyleyebileceğim tek bir şey var. Özgün ve kendin olmak. Çünkü bu ikisini sağlayabildiğin zaman gerçekten istediğin konuma gelebiliyorsun. Öbür türlü bence çok yapmacıklaşıyorsun. O yüzden bunun için sadece kendin olmak diyebilirim.
Açıkçası sosyal medyada aktif bir hesabız ve düzenli olarak her platformda kullanmaya gayret ediyoruz. Çünkü her platform için içeriklerinizin alıcıları farklı kitleler olabiliyor. Daha çok insana ulaşmak için de bu mecraları kullanmayı tercih ediyoruz.
Ben TikTok'ta düzenli içerik üretmeye Mayıs-Haziran gibi başladım ve ben şöyle karar verdim. Uzun zamandır zaten bir sürü influencer Instagram'da takip ediyordum ve benim onlarla ilgi odaklarım çok uyuşuyordu. Ben de onlar gibi alışveriş yapmayı, kombin hazırlamayı, makyaj videoları çekip öneri yapmayı çok seviyordum. Ben de hani başarılı olabilirim diye düşündüm.
Kendi motivasyonumu ve istikrarımı sağlayabilmek için video koymamla başladı. İlk karantinada herkes gibi ben de TikTok indirmiştim. Böyle tek tük videolar paylaşıyordum. Sonrasında bir süre video paylaşmayı bırakmıştım. İkinci karantinaya girdiğimiz dönemde bayağı bir kilo almıştım ve kilo vermek istediğim bir dönemdi. Ama hiçbir şekilde istikrarımı koruyamıyordum ve motivasyonum hiçbir şekilde yoktu. Dedim ki TikTok'a videolar paylaşayım. Hem kendi motivasyonum olur hem de istikrarımı sağlayabilirim bu şekilde günden güne olan değişimimi gördüğüm için. Yani bu şekilde başladım ve devam ediyorum hala. Çok mutluyum.
Biz alanımız gereği ev dekorasyon nasıl yapılır, uygun fiyatlı dekorasyon dönüşümleri nasıl yapılır, bu tarz içeriklerle hesabımızı güncel tutuyoruz.
Ben TikTok'ta en çok ilgi odağım olan moda, makyaj gibi konularda video çekiyorum. Mesela günlük makyajım, günlük kombinim, yeni sezon önerileri gibi bir sürü fikir çıkıyor zaten bu konulardan.
Şimdi dediğim gibi TikTok'a spor ve yediğim şeyleri çekiyorum. Onun dışında böyle komik şeyler paylaşıyorum arada bir. Bazen yabancı insanların TikTok'larını Türkçe'ye çevirip onları paylaşıyorum falan, böyle hoşuma giden komik olan şeyleri. Benim içerik üretmem tamamen spor üzerine dayalı olduğu için onun dışında başka bir şey paylaşamıyorum. Ama mutluyum da bunu paylaşmaktan çünkü insanların hayatlarına dokunabildiğimi gördüm ve bu beni çok mutlu ediyor.
Yani son dönüşüm videolarımızdan biri olan bir banyo dönüşüm içeriğimiz çok fazla izlendi. Çünkü orada ciddi bir iddiamız vardı. 500 liraya bir banyo yenilemeyi vaat ettik. Ve günün sonunda kırmadan dökmeden aslında ufak dokunuşlarla fakat detayları bolca olan bir içerik ürettiğimiz için de ve ortaya da bir öncesi sonrası videosu ortaya çıkarttığımız için de bu çok ilgi gördü. En çok izlenen videolarımızdan biri de banyo dönüşüm videosuydu.
Benim TikTok'ta en çok izlenen videom, üniversiteler ilk açıldığında Bilgi'de çektiğim bilgi vloguydu. Yaklaşık 1.8 milyon izlendi ve insanların gerçekten çok ilgisini çekti.
Paylaştığım TikTok'lardan kendi hesabımda bir tane 700 bin var. O yabancı birisinden görmüştüm. Bir de bana hesabım var. Orada da iki tane videom çok izlendi. Birisi 1 milyona yaklaşmıştı. Diğeri de 800 bin falandı. Bir tanesi İngilizce öğretmenlerinin giydiği kıyafetlerle alakalı bir video çekmiştim. Diğeri de sporla alakalıydı. Ama onun kaç izlendiğini hiçbir şekilde hatırlamıyorum.
Röportaj isteğimizi kırmayıp bize zaman ayırdıkları ve bizi bilgilendirdikleri için teşekkür ediyoruz. Umarım video hepiniz için çok keyifli ve bilgilendirici olmuştur. Haftaya Sosyal Kafa'nın yeni konusunda bir araya gelinceye dek kendinize iyi bakın. Hepinize iyi haftalar.